Efendim merhabalar. İkinci dersimizle birlikte karşınızdayım. İlk derste sizinle birlikte cümle türlerine bakmıştık İngilizce'deki. Sınav tipinde sorular nasıl geliyor? ÖSYM bize nasıl sorular soruyor? Soru tipleri neler? Ve İngilizce ve Türkçe cümle arasındaki farklara bakmıştık. İngilizce cümle yapısına bakmıştık. Bu dersimizde ise sizinle birlikte artık akademik çalışmalara biraz daha geçip İngilizce dil bilgisini yani grammar'ı video serimizle birlikte bitirmenin ilk adımını atıyoruz. Uzun bir seri olacak. Şimdiden hemen başlayalım vakit kaybetmeden diyorum. Şimdi Simple Present dediğimiz ifade. Simple Present geniş zaman olarak bilinen ifade. Biz geniş zamanı neyde kullanıyoruz hocam Türkçe'de? R, R ekleriyle birlikte yaptığımız fiiller bize geniş zaman anlamı katıyordur. Mesela diyorum ki o her gün müzik dinler. Düzenli olarak yaptığı müzik dinleme eyleminden bahsediyorum onun. R, R ekiyle de bitiriyorum. Türkçedeki kullanımı bu. Peki İngilizce'de nasıl kullanılıyor bu? İngilizce'de ise şu şekilde kullanılıyor. İlk dersi hatırlayın. Subject, verb, object tanımından bahsetmiştim size. Sıralamasından bahsetmiştim. Burada ise öznelerimizden sonra fiili getirirken olumlu cümlede I, U, V, they öznelerinden sonra fiili yalın halde kullanıyoruz. Arkasından nesneyle cümleyi bitiriyoruz. Nesne her zaman olmak zorunda değil tabii ki, ilk derste söylemiştik. Şimdi hemen örneğini verelim bunun. Diyelim ki you like, sen şunu seviyorsun. Neyi seviyorsun? Nirvana mesela. Sen Nirvana'yı seversin demiş oluyorum burada. Peki he, she, it versiyonuna vurduğumuz zaman bunu nasıl söylemem gerekiyor? He, she, it'te fiilin sonuna bir s eki getirmem gerekiyor. Hatırlayın ortaokul derslerinizi, lise derslerinizi, size yıllarca sürekli aynı şeyi anlatılan o güzide mükemmel İngilizce dersleriniz. Burada he, she, it ile birlikte fiilin sonuna bir s eki getirmem gerekiyor. Peki hemen örneğini yazalım buraya. Diyelim ki she olsun. She likes, yine beğensin. Neyi beğensin bu sefer? Led Zeppelin'i beğensin. O ne yaptık? Led Zeppelin'i sever demiş olduk. Burada illaki like olmasına gerek yok bunun. Yani buradaki şeyler, fiiller tabii ki değişebilir. Ama sonundaki s eki değişmez. Peki olumsuz cümle yaparken nasıl yapmamız gerekiyor? Olumsuz cümle yaparken bizim olumsuzluk ekini sürekli kullanmamız gerekiyor. Her zaman bu değişmiyor zaten. Olumsuzluk ekimiz de İngilizce'de bizim not eki. Burada da I, U, V, they öznelerinden sonra yardımcı fiil arkasına not ekiyle birlikte cümleyi olumsuz hale getirebiliriz. Biz buna kısaltma olarak kulağa daha aşinadır. Don't şeklinde kullanıyoruz. Hocam örnek hemen yazalım. Bu sefer de öznemiz we olsun. Fiili değiştirelim. We don't diyelim. Şuraya olumsuzluğumuzu atalım. We don't study every night diyelim. Biz her gece ders çalışmayız derim. Yani burada düzenli olarak bir ders çalışmama eyleminin yapıldığından bahsetmiş olurum. Peki he, she, it versiyonunda bunu nasıl kullanıyoruz? He, she, it'te olumsuz yaparken does not kullanmam gerekiyor. Ve bak s ekini nereye vermişim? Does'a vermişim. Yani o zaman fiile bir daha amelelik yapıp tekrardan bir s eki vermeme gerek var mı? Yok. O yüzden ben burada fiili yalın halde bırakıyorum he, she, it'in olumsuz versiyonunda. Does not'ı da ben doesn't olarak biliyorum. Kulak aşinalığım onda. Peki bunu olumsuz yapalım. Bu sefer de he olsun öznemiz. He doesn't read book regularly diyelim mesela. O düzenli olarak kitap okumaz demiş olurum böylelikle de. Cümle yapısı bu şekilde simple present'ta. Hocam peki bizim için önemli olan kısım ne? Sınav İngilizcesi için önemli olan kısım. Nerede kullanılır? Bunların kullanım alanlarını bilmek size soruyu çözdürecek kısımların bir tanesi. Peki hocam bakalım nelerde kullanılıyormuş bunlar. Daily routine dediğimiz ifadelerde kullanılıyor. Daily routine ne? Günlük rutinler, yani düzenli yapılan eylemlerden bahsediyoruz. İlla günlük olması şart değil. Bir rutinden bahsediyoruz bu işte. Mesela diyelim ki Müslüm olsun öznemiz. Müslüm sings, şarkı söyler, every night olsun. Tamam. Her gece şarkı söyler diyorum Müslüm için. Bu bir düzenli eylem. Sürekli gerçekleşen ve bir hani şeye oturmuş, rutine oturmuş eylemden bahsederken biz burada simple present kullanıyoruz. Aha da burada olduğu gibi. General statement'lardan bahsederken kullanıyoruz. Yani genel ifadelerden, genel geçer durumlardan bahsederken, sürekli olan eylemlerden bahsederken kullanıyoruz. Mesela gelin şuraya. Türkiye's, evet Türkiye yazdım çünkü artık Turkey diye bir şey yok. Turkey Hint anlamına geliyor. Biz Türkiye devleti için İngilizce'de de Türkçe'de de Türkiye kalıbını kullanıyoruz. Türkiye's capital, Türkiye'nin başkenti is Ankara diyorum. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır diyorum. Burada hocam simple present mı bu? Evet, simple present. Neden? Be fiili aslında çekimlenerek is olmuştur. Burada da bir simple present durumu vardır zaten. Genel durumlardan bahsederken biz gene ne kullanıyoruz? Simple present kullanıyoruz. Peki üçüncü olarak ne? Scientific facts. Yani bilimsel gerçeklerden bahsederken biz ne kullanıyoruz? Gene simple present kullanmamız gerekiyor. Peki sizin daha önce hiç karşınıza çıkmayan çok aşırı özel bir örneğim var. İlk defa duyduğunuza eminim. Diyelim ki water boils at 100 degree Celsius diyelim. Su 100 derecede kaynar. Evet, basınca göre falan değiştiğini biliyorum ama dünya şartlarında ve normal basınç olduğunu düşünelim. 100 derecede su kaynar diyorum. Buradan ben ne çıkartıyorum? Hocam, benim karşıma eğer sınavda YDS, YÖKDİL, YKS değil veya YDT nerede olursan ol, benim karşıma bilimsel bir ifade çıkıyorsa soruda ben ne yapmam gerekiyor? Simple Present'a yönelmem gerekiyor. Bak, buradan soru nasıl gelir? Gelir mi? Kesinlikle gelir. Gelme ihtimali vardır. 2 senede bir senede bir kesinlikle bilimsel ifade görüyoruz zaten. Eğer ki bilimsel bir ifade varsa Simple Present'a yönelmekte fayda var. Bir de schedule dediğimiz takvim ifadeleri var karşımıza. Takvim ifadelerinde de biz Simple Present kullanıyoruz. Hocam, takvim ifadesi ne? Şu. Diyelim ki okula, işe, dershaneye vesaire bir yere gideceksiniz. Orada da okul olsun. Ders 9'da başlıyor. Ve bu ders düzenli olarak 9'da başlıyor. Ha, düzenli olarak takvimde düzenlenmiş eylemlerde biz yine Simple Present kullanıyoruz. Mesela o ne olabilir? Şöyle diyelim. Ne dedik? Okul dedik değil mi? The lesson diyelim. Ders starts at 9 a.m. diyelim. Ders saat 9'da başlar demiş oluyorum böyle sayede. Dersin düzenli olarak 9'da başladığını söylüyorum ve biz bunu Simple Present'ta kullanıyoruz. Peki, bir diğer önemli kısma gelirsek. Ne ile kullanılır? Arkadaşlar, tense sorusu çözerken zaten ben sizinle birlikte çözeceğim. Daha videolar gelecek. Orada zaten sizle birlikte tense soru çözümleri yapacağız. Tense sorusu çözerken öncelikli olarak dikkat etmemiz gereken şey keywordler. Anahtar kelimeler. Bu anahtar kelimeler çoğunlukla bize soruyu çözdürüyorlar çünkü. Simple Present da kullanıldığı şeylerle birlikte zaten kendini belli eden bir zaman. Peki hocam, neyle kullanılıyor bunlar? %0 anlamında, yani hiç anlamında. Düşün. Haftanın 7 günü var ve bir eylem var. Diyelim ki bu eylemde ne olsun? Yüzme olsun. Eğer ki ben never, not at all, not ever gibi ifadeler kullanıyorsam haftanın 7 günü var ya, 0, hiç yapmıyorum anlamına geliyor bu. 7 gün metafor bu arada. Yani her zaman 7 olması gerekiyor. Yıla, aya falan da vurgulayabiliriz bunu. Eğer ki almost never, rarely, barely, seldom veya scarcely ifadeleri kullanıyorsam da ben bunu haftada 1-2 gün yapıyorum anlamına geliyor. Çünkü almost never neredeyse hiç. Rarely nadiren, barely nadiren ifadelerine gelen anlamlar. Buradan ne çıkartıyorum ben? 1-2 gün yapıyorum. Mesela şunu da desem ki ben I rarely go camping. Ben nadiren kampa giderim. Senede bir gün, iki gün belki giderim, belki gitmem. Değişir bu durum. Peki burada occasionally, sometimes, at times, from time to time ifadeleri var. İşte bunlar bazen, zaman zaman, zaman zaman ifadelerine geliyor. Ve bunlar da bir eylemin işte %50 oranında bazen yapılıp bazen yapılmadığını bahsederken kullanılan eylemler. Peki buraya bakıyorum, %75 ifadesi var. Usually, generally, mostly, most of the time, often, frequently ise bana bir eylemin sık sık yapıldığını belirten, işte genellikle, sık sık, sıklıkla anlamlarına gelen kalıplar bunlar, zarflar bunlar zaten. Haftanın 5-6 günü mesela. Çoğunlukla yaptığım eylemlerden bahsediyorum çünkü. Bir de burada always, all the time, every day, every week, every month, every night değişir. Bunu uzatabiliriz. Sürekli olarak yaptığımı söylüyorum. Her zaman yaptığımı veya her akşam, her gece, her hafta yaptığımı söylüyorum bunu. Buradan da ne çıkıyor? Bunun %100 oranında sürekli olarak yapıldığını söylüyor bize. Bu kalıplarla birlikte, bu zarflarla birlikte Simple Present tense sık sık kullanılan bir ifadedir. Peki şuraya bir tane ünlem atmışız. Bu ünlem ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Date back, trace back veya go back fiillerini gördüğünüz zaman, bunları görüyorsan eğer, senin kafanda ampul olarak ne yanması lazım? Simple present yanması lazım. Çünkü bu eylemler %99 oranında simple present ile birlikte kullanılan eylemlerdir. Bu çok önemli bir not. Çünkü bu sorulur. Date back, trace back, go back gibi ifadeler e dayanır anlamına gelir bunlar. İşte şu tarihe dayanır gibi ifadeler. E dayanır diyelim mesela. Şuraya chain yazalım. Bunlar genelde simple present ile birlikte kullanılıyor ve bunlar genelde past görünüşlü oluyorlar. Hemen şuraya bir tane örnek yazalım. The ne olsun? The latest fossil of Homo sapiens. Sapiens'e ait, sapiens sapiens değil. Sapiens'e ait son fosil dates back to 2 million years ago diyelim mesela. Tamam. Burada salladım. Bilgiyi salladım bu arada. Bilmiyorum öyle bir şey var mı yok mu. Şimdi burada Homo sapiens'e ait bulunan son fosil dedim. Şurada 2 million years ago ifadesi var. 2 milyon yıl önce. Bunu gördüğü zaman insanlar ha diyor ki bu geçmişte olmuş bir eylem o zaman. Ama değil. Neden? Çünkü e dayanır ifadeler, date back, trace back, go back gibi ifadeleri biz neyle kullanıyoruz? Simple present'ta kullanıyoruz. Aman dikkat edin, buradan yanmayın.
Peki. Geldik present continuous ifadeleri. Present continuous dediğimiz yapı bizim nedir? Yor ekiyle kullandığımız yapıdır. Yani şimdiki zaman. Bir eylem şu an gerçekleşiyorsa biz bunu present continuous'ta kullanıyoruz. Mesela ben şu an konuşuyorum. Ben ne yapıyorum? Konuşuyorum işte. Şu an gerçekleşen eylemden bahsettim. Türkçe'de böyle kullanıyoruz ve bu yor ekiyle çekimleniyor. İngilizce'de ise bunu yapabilmemiz için olumlu cümlelerde I öznesiyle birlikte am kullanıyoruz. You, we, they özneleriyle birlikte are kullanıyoruz. He, she, it özneleriyle birlikte ise yardımcı fiil olarak is kullanıyoruz. Aslında bunların hepsi be'nin çekimlenmiş hali. Bu yapıda zaten neyle kullanılıyor? Be artı verb ing ile kullanılıyor. Sadece ing değil arkadaşlar. Be artı verb ing. Sadece ing olduğu zaman cümlenin anlamı falan değişir çünkü. Oradaki kelimenin anlamı değişir. Eğer ki present continuous yapmak istiyorsam benim be artı verb ing'ye ihtiyacım var demektir. Burada da olumlu cümlelerde yardımcı öznelerden sonra verb ing'yi getiriyorum. Fiilin sonuna bir ing eki getiriyorum yani. Mesela diyelim ki I am speaking. Ben şu anda konuşuyorum diye söylemiş oluyorum. Aha, tam şu anda konuşuyor muyum? Konuşuyorum. İşte buraya da onu yazdım. Mesela hemen şuraya yazalım. You are listening. Sen şu anda dinliyorsun demiş oluyorum mesela burada. Ne yaptım? You dediğim için are kullandım sadece. Ama geri kalan kısımlar zaten birbirine benziyor. Veya şuraya da yazalım. Bu gariban kalmasın. She is reading a book diyelim. O şu anda kitap okuyor demiş oluruz. Bu şekilde de ben cümlelerimi yapabiliyorum. Olumsuz cümlede ise burada ne kullanıyorum ben olumsuz cümlelerde? Her zaman bir not ekine ihtiyacım var. Burada ise cümleyi olumsuz yapmak için şuradaki yardımcı fiille verb ing'nin arasına bir tane not eki getiriyorum. Anında sana olumsuz olmuş oluyorum cümleyi. Mesela I am speaking dedim. I am not speaking dersem şu an konuşmuyorum olur. You are listening dedim. Sen şu an dinliyorsun. You are not listening dersem sen şu an dinlemiyorsun olur. Bu şekilde de yapılabilir. Peki hocam, bunlar nerede kullanılır? Şu anda gerçekleşen eylemler, bir kere biz bunu cebe attık. Bunlar da kullanılıyor. Hemen yazalım. Diyelim ki he is playing. O şu anda oynuyor. Ne oynasın? Bakayım. Aklıma ilk gelen oyun. CSGO oynasın. Tamam. O şu anda CSGO oynuyor. 1.6 yazacaktım da birazcık yaşlı kalırım diye CSGO yazdım. CSGO oynuyor şu anda. Şu anda gerçekleşen bir eylem olduğu için hatta şurayı biraz daha nitelendirelim. Now yazalım. Şu anda o CSGO oynuyor. Bunu söylemiş oluyorum. Peki geçici durumlarda da bahsedebiliriz bunu. Yani hocam geçici durum ne? Şu. Mesela I couldn't pay the rent. Ben kirayı ödeyemedim diye söylüyorum. Tamam. So, bu yüzden de I am staying at my friend's house. Ben bu ay kirayı ödeyemedim. Bu yüzden de arkadaşımın evinde kalıyorum diye söylemişim. Geçici bir durumdan bahsederken de biz burada present continuous yapıyı kullanabiliyoruz. Planlanmış gelecekten bahsederken, yani yakın bir gelecekten bahsederken aslında böyle çok aman aman uzak bir gelecek değil, yakın bir gelecekten ve planlanmış bir gelecekten bahsederken biz bunu şeyle kullanıyoruz. Mesela diyelim ki bunu şöyle olsun. You are flying tonight. Sen bu gece uçuyorsun. Sen uçmuyorsun. Uçak uçuyor aslında da. You are flying tonight. Bu akşam, bu gece sen uçuyorsun. Şu anda mı uçuyorsun? Hayır. Bu gece uçacaksın. Yakında planlanmış bir eylemden bahsederken biz burada ne kullanıyoruz? Continuous yapı kullanıyoruz. Mesela aşamalı gerçekleşen eylemler için de biz bunu kullanıyoruz. Diyelim ki mesela burada aşamalı gerçekleşen bir eylem olsun. The weather, hava, is getting cold. Cold değil, cold. Day by day. Hava günden güne soğuyor ifadeleri var. Burada da aşamalı gerçekleşen eylemlerde biz ne kullanıyoruz? Present continuous yapı kullanıyoruz. Peki bu present continuous'u ben neyle kullanıyorum? Benim için önemli kısım bu. Şimdi now'la birlikte kullanıyorum ama now'da bir tane hemen yıldızı gördüm. Neden? Now'ı ben çünkü hem present simple'la hem de present continuous'la birlikte kullanabiliyorum çünkü. Present simple'la kullanıldığı zaman şu anlar, şu sıralar gibi anlamına geliyor çünkü. Öyle kullanımı da vardır now'ın. Hem present simple'la hem de present continuous'la birlikte kullanılabiliyor bu ifadeler. Onun dışında at the moment, currently, for the time being, at present, nowadays, these days ifadeleri de çoğunlukla şeyle birlikte, present continuous'la birlikte kullanılan eylemlerdir. Mesela hemen örneklerini yazalım. Diyelim ki burada the government, hükümet, is taking harsh precautions against inflation.
These days diyelim şurada. Hükümet bugünlerde ne yapıyormuş? Enflasyona karşı sıkı önlemler alıyormuş. Şu an ondan bahsediyor burada. These days'te bugünler, şu günlerde yapılıyor anlamına geliyor bu. Biz burada these days görüyorsak eğer present continuous'a gitmekten çekinmememiz lazım. Çünkü buradan belki de size soru çözdürecek bir kalıp gelebilir. Bunlar arkadaşlar nelerimiz bizim gene? Bu yukarıdaki bütün ifadeler bizim keywordlerimiz. Keywordler size sınavda soru çözerken veya soruyu çözdürecek ifadelerdir. Bütün tense'lerde, neredeyse bütün tense kalıplarında, ki hepsini göreceğiz birlikte. Bütün tense kalıplarında zaten biz bu keyword'ü kullanıyoruz. Ve bunlar bize soruyu çözdürecek ifadeler oluyor. Ki zaten ben size burada soru çözüm videosu attığımda siz izlerken diyeceksiniz ki aa, burada şu keyword varmış. Hoca bunu gördü, buna göre çözdü. Hep böyle gideceğiz. Bundan sonraki süreçte biz past videosu gelecek. Hemen bunun arkasından, present videosunun arkasından. Ondan sonra future'a geçeceğiz. Sonra tense'leri özetleyeceğiz. Ondan sonra da tense soru çözümü yapıp tense konusunu atlayacağız. Modals'a geçeceğiz. Bu dersi bu kadar tutalım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere diliyorum.